Öf. Ben, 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 ben.
Nasıl yorucu bir aydı. Yine de çabuk toparladık aslında.
Kuklaları son haline bile getirdik. Çok hızlıyız vallahi. <laughs>
Sence projeyi yirmi bir Mart Dünya Kukla Günü'ne yetiştirir miyiz?
Hareket düzeni ve sese çalışırız. Gerisi kuklacıda. <laughs> Önce projedeki hareket düzeninden başlayalım. Ben bunun için dün gece bayağı çalıştım. Sahne sahne düşündüm, çizimlerini de yaptım.
Olur olur, anlaştık. Senin çalışmandan devam ederiz. İşimiz kolaylaştı. Hı? Bak bak, adam bizi dinliyor.
Hı? Of aman, yine mi?
Aman boş ver.
Evet evet, boş ver. Biz keyfimizi bozmayalım. <laughs>
<laughs>
Bu gece hem içeceğiz hem eğleneceğiz. <laughs> O, o, o.
Ay harika, bitti bu iş bizde.
Ha? Ha? Aba baba, aba baba, aba baba, aba baba. Hı?
Oyun için burayı seçmemiz iyi oldu. Seviyorum buranın ortamını. Işık da çok iyi. Barmaid'le kediyi de oynamaya ikna edersek ne güzel olur.
Merhaba.
Hatta başrol...
Merhaba hanımlar.
Hı?
Ha?
Bir süredir sizi dinliyorum. Projeden bahsediyorsunuz. Projeden, projeden. Aklınızı kullanın. Sen ve sen. Aklınızı kullanın. <laughs> Böyle olmaz. Ben projeciyim. Bilirim. Anlatayım.
Hayır.
Şöyle, böyle, öyle yapacaksınız.
Hayır. Önüne dön, önüne dön.
Hı? Hı? Hmm.
Hmm. Hmm. Hmm. <clears throat>
Na na. Na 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 na. Na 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 na.
Hanımlar, ben geldim.
Aa!
Aa, yok artık.
Pes yani.
Ama, ama hayır, siz beni yanlış anladınız. Ben, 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 ben... Hı? Hı?
Ha?
Hı? Hı. Gel bakalım buraya.
Ne, neler oluyor? Siz yanlış anladınız. Ben, ben... Nereye götürüyorsun? Ben, ben, ama ben...
Sen kendin kaşındın valla.
<laughs> İşte yerini buldu. <laughs>
Hey! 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 Hey!